Arkadaşlar ben Ayberk ve bir videoda hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle yine Clash of Clans'la beraberiz. Bugün Kürşat'ın şeyini falan, Allah nereye girdik lan biz? Kürşat'ın şeyini falan göstereceğim arkadaşlar. Kürşat'a ziyaret et. Arkadaşlar böyle bir şeymiş Kürşat'ınki. Bakalım şöyle büyücüsü 4 seviye. Bayağı güzel. Barbarı kralı falan var arkadaşlar. Bakalım ne yazmış. Tamam gösteriyorum, yazalım. Gösteriyorum. Rio. Onur Akdeniz'e selam söyle Ayberk. Onur Akdeniz'e de selam söylüyorum arkadaşlar buradan. Onur Akdeniz'e selam söylüyorum buradan oraya. 2-3 kere selam söyle Onur Akdeniz'e. Evet arkadaşlar. <laughs> Onur Akdeniz'e selam söylüyorum. <laughs> İzleyeyim. Onur Akdeniz selam söyle. Evet söyleyip duruyorum işte. Kürşat. Kürşat acaba YouTube'daki Kürşat mı ya? Ben onu çok merak ettim arkadaşlar. Bu video çok kısa olacak. Onu da söylemiş oluyorum. Oo bak belediye binası 9 seviyemiş. Kendisi 78 seviye. Söyledim. Onur Akdeniz'e selam. Of ya. Kışkı 10 seviye. Ben buna gelemedim arkadaşlar. Az önce de şu söyle videoyu tamam yazalım şöyle. Tamam meme. Ayberk tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Bence görüşmek üzere. Veya bu kadar olmasın lan. Evet arkadaşlar bu kadar olmasın. Kendi köyümü de göstereceğim. İşte bu kadar da benim köyüm. Benim köyüm Kürşat'ın köyüne de söyledim. 3-4 kere söyledim yani. 3-4 kere Onur Akdeniz'e selam söylüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu video 3 dakikalık olsun. Kendiminki böyle işte. Kürşat'ınki böyle. Arkadaş olduk. Bildiğin Kürşat'la arkadaş olduk. Of 11 seviyormuş. Güzel Kürşat. Bu videoyu izliyorsan güzel. Aa bak Kürşat. Sana bir şey söyleyeyim mi? Buraları da kapat bak. Şu 7 seviye duvar olanları da kapat. Çünkü adamlar buradan girip bunları öldürebilir. Bunları öldürünce de direkt içe geçer.
Evet, bana söylemiyorlarmış arkadaşlar. Bu videoda bu kadarlık olsun. Görüşmek dileğiyle. Başka videolarda görüşmek